Ya bunu bize yapmaya hakları var mı? Resmen suçlu muamelesi görüyoruz. Ben bunun hesabını soracağım.
Hanımefendi lütfen sakin olun.
Siz ne yaptığınızı bilmiyorsunuz.
Aramış mı avukatı sorsana.
Ya bizi karalamaya ne hakkınız var?
Aramış mı?
Sus Firdevs, sus ne olur. Ben böyle saçmalık görmedim. Konuşturmuyorlar bile.
Ne konuşacaksanız merkezde konuşursunuz. Şimdi sessiz olun lütfen.
Rezalet.
Olursa boşarım seni.
Bihter. Bihter iyi misin? Dur, nereye gidiyorsun? Bihter.
Bihter bunu beğenir mi sence?
Bayılacak.
Ablamlar geldi.
Bihter. Bihter panik yapma, bir sakinleş önce.
Çekil yolumdan.
Bir arayalım bakalım ne olmuş, öğrenelim.
Aa, çok güzel olmuş.
Bihter. Bihter dur.
Bırak beni, gitmem lazım.
Behlül.
Sen dur, ben giderim.
Behlül ne oluyor?
Annemi emniyete götürüyorlarmış.
Niye?
Ne bileyim, bir yanlışlık olmuş. Bugün oyuna gitmiş meğer. Oraya da polis gelmiş. Bilmiyorum, bir şeyler olmuş işte, ben gidiyorum.
Bekle, ben de geliyorum.
Bihter dur. Amca sen de dur. Ben giderim.
Olur mu canım? Bihter gelmesin, ben geliyorum.
Tamam, ikiniz de gelmeyin. Şimdi orası karışıktır. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Bir de siz reklam olmayın. Tamam, halledemezsem çağırırım zaten.
Kahretsin, of!
Tamam, sakin ol.
Tamam halledeceğim ben.
Çabuk ol.
İnanılır gibi değil.
Sakin ol, sakin ol.
Firdevs Hanım kumar mı oynamış?
Ne soru sorun ne de yorum yapın, tamam mı? Sakın.
Tamam.
Siz çıkın yukarıya, geliyorum birazdan.
Gel.
Avukatı arıyorum hemen.
Nasıl yakalanmış? Yaka paça götürmüşler mi?
Ne bileyim herhalde.
Vah vah.
Ha tevekkili değil, Behlül Efendi uçtu gitti öyle.
Adnan Bey'e sen gelme ben hallederim dedi.
Bir bu eksikti, görüyor musun?
Ya gel gel. Havadis var.
Ne oldu?
Firdevs Hanım kumarda basılmış.
Ne?
Polis almış götürüyormuş.
Ay hiç güleceğim yoktu ama.
Cemile.
Komik ama.
Vah vah, Adnan Bey'in başına gelenler vah.
Vah yine vah.
Lütfen biraz acele edin. Haber bekliyorum sizden.
Tamam, avukatlar ilgileniyor. Hangi şubeye götürüldüğünü öğrenip Behlül'e de haber vereceklermiş.
Annemin avukatını da arayalım, o da gitsin. Alo Peyker. Annemin avukatının numarası var mı sende?
Var, ne oldu?
Annem yeni bir olaya imza attı. Çabuk ver şu numarayı.
Ne oldu? Ne?
Peyker?
Kötü haber galiba.
Galiba.
Neredeymiş şimdi? Tamam tamam, veriyorum.
Ne oluyor?
Bir dakika ne olur. Söylüyorum.
Evet. Tamam, arayacağım hemen.
Mahvolduk Bihter, ne yapacağız şimdi? Duyulur bu.
Gazeteciler resmini çekmiş zaten. Duyulmamasına imkan yok. Hadi kapatıyorum, konuşuruz sonra.
Ne oluyor söylesene.
Felaket.
Peyker kötü oldu. Çok merak ettim. Neyse. Geliyorlar. Ne oldu kızım?
Yok bir şey.
Nasıl yok? Titriyorsun.
Firdevs Hanım'la ilgili bir durum vardı.
Ne oldu? Hasta falan mı? Ya kaza mı geçirdi? Söylesenize.
Yok öyle bir şey değil. Baba bir olayın haber olmasını önlememiz lazım. Yılmaz Bey'den rica edebilir misin?
Ne olmuş ki?
Firdevs Hanım kulüpte oyun oynarken polisler mekanı basmış.
Aa!
Emniyete götürülürken gazeteciler resimlerini çekmiş.
Hay Allah.
Yayınlanmasına nasıl engel oluruz? Yılmaz Bey yapabilir değil mi? Haber çıkarsa benim işimi de engeller. Kötü olur.
Bir konuş bakalım. Rica et.
Gel bakayım, gel gel gel.